Şimdiki aşıların önemli bir kısmında üçüncü aşamaya gelindi. Burada aşının etkinliği ve yan etkileri araştırılır. Ve bunun sonucunda onay veren bir kuruma, o ülkedeki bir kurum ya da uluslararası bir kuruluşa başvurulup hızlı bir şekilde değerlendirdikten sonra bu aşıların kullanıma girmesi mümkün olabilir.
Kovid on dokuz kabusunun bitmesinde sona doğru yaklaşılıyor. Aşılamalar başladı. Sevindiren gelişmelere rağmen aşıyla ilgili sosyal medyada asılsız iddialar dolaşıma sokuluyor. Uzmanlar uyarıyor. Toplumsal bağışıklık için nüfusun büyük kısmının aşı olması gerekiyor.
Aşıya kesinlikle ihtiyacımız var. Neden? Çünkü toplumun yüzde altmış yetmişi bu virüsle e, karşı bağışık olmadıkça biz bu işi çözemeyiz.
Ülkemiz Kovid on dokuz aşısını ilk uygulayacak ülkelerden biri olacak. Önümüzdeki günlerde Sağlık Bakanlığı'nın planlaması doğrultusunda çalışmalar başlayacak. Yerli aşıda da çalışmalar hız kazandı.
Şu anda Türkiye'de yaklaşık iki milyona yakın insan karşılaştı. Geride işte seksen milyon yakın insan var. iki milyon daha kırkta biri falan enfekte olmuş durumda. E, etrafıyla bunu dağıtırsa işte sekiz on milyon kişi bir şekilde belki bağışıklık kazandı ama bunun yüzde altmış yetmişini düşündüğümüzde elli altmış milyonları bulması gerekiyor. Dolayısıyla aşıdan başka bizi kısa sürede bu işten kurtaracak başka bir kurtarıcı yok gibi görünüyor.
Bu süreçte özellikle sosyal medyada aşının güvenilirliğini sorgulayan bilimsellikten uzak paylaşımlar yapılıyor. Bu yanlış bilgiler salgından daha hızlı yayılıyor. Aşı karşıtı bu olumsuz ve dayanaksız kampanyalara karşı uzmanlar dikkatli olunmasını ve bilime güvenilmesini istiyor.
Bazı yan etkiler olabilir ama ona şu an için ortaya konmuş çok ciddi bir yan etki ben duymadım. Bunlar zaten kurulur, bu kurullarda tartışılır. Ama onay aşaması geçtikten sonra elimizdeki en önemli koruyucu vasıta bu. Aşı olmadan çok daha fazla kayıp riski var.
Akdeniz Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın aşının önemini vurguladı.
Aşı bizi koruyabilecek en güvenilir araç. Aşı en önemlisi. Ama tabii bu arada bizim kişisel bu işte maske kullanmak, bireysel hijyenimize dikkat etmek, bir buçuk metre mesafeyi her zaman koruyup kollamamız gerekiyor. Bunları yaparsak başarılı oluruz.